5 liralık bir çip için 2700 TL ödemeye hazır mısınız? Depo kapağının yanına vidalanmış bu çip ulusal taşıt tanıma sistemi. Artık bunu takmak zorunlu. Bunun maliyeti 0.15 dolar, yani 5,5 TL falan. Öyle pahalı bir teknoloji de değil. Peki bu çipin takması ne kadar biliyor musunuz? 2700 TL. Hem maliyetinin 500 katı kadar ücret isteniyor hem de milyonluk arabanıza vida ile delik açılıyor. Tabi iş burada bitmiyor. Mantıksızlıklar Nirvana'da. Aracınızı sattığınızda UTTS çipiniz çöpe gidiyor. Siz yeni arabanıza, arabanızı alan da sizin arabanıza yeniden bu çipi almak zorunda. Oysa RFID çipinin teknolojisinin olayı zaten yeniden programlanabilmesi. Devlet diyor ki ben akaryakıt istasyonlarındaki kaçağı önleyemiyorum, bana yardım edeceksin. Peki ne yapmam gerekiyor dediğinizde cevap şu. 5 liralık bir çipi 2700 liraya arabanı vidayla delmek suretiyle takacağım. Yetmez, bir de arabayı sattığında o çipi bir daha almak zorunda kalacaksın. Yoksa sana 28.000 TL'ye kadar ceza keserim. En son ne olacak biliyor musunuz? 2 sene sonra devlet çıkacak, diyecek ki UTTS'yi kaldırıyoruz, işe yaramadı. Biz de delikli arabalarımızla ve maliyetinin 500 katını aldığımız çiplerle kalacağız.